Olsun töremiz, kutlu olsun nöbetimiz.
Amin.
Yürüyün alpler, yürüyün. Alpler, yeryüzünü döşek, atını kanat bile. Nerede zulme uğrayan varsa yardımına gider. Zalimin önünde kat'a eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen. Atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayı boyundan, Gündüz Alpoğlu, Ertuğrul Gazi Han huzurunda nöbet devran.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Alpler. Zırhımız iman, pusatımız adalet. Hedefimiz nizam alemdir. Yürüyün alpler, yürüyün.